Halim'le otoparktan girdik Arat.
İyi. Şimdi konuşmamız bittikten sonra aynı geldiğin gibi kimselere görünmeden defolup gideceksin buradan.
Ya sen bu kadar kaba olmak zorunda mısın?
Senin anladığın dilden konuşuyorum. Şimdi uzatma, benim sorularıma cevap ver. Sen dün gece ne yaptığını sanıyorsun öyle?
Kötü bir niyetim yoktu Arat. Gerçekten. O gece de öyle olmuştu ya. Sen yine beni terk etmek istemiştin. Arabada kavga ettiğimiz gece ama sonra oraya gitmiştik. O türkü, gecenin sonunda olanlar düzelmişti. İyiydik. Yine öyle oluruz zannettim.
Jale bırak palavrayı. Bırak palavrayı, benim canımı sıkma. Ben ne yapmak istediğini bilmiyor muyum zannediyorsun? Sen bana gözdağı vermek istedin. Özge'nin şüphelenmesi için yaptın bunu.
Arat, yemin ediyorum sana. Türkünün sözlerinin değişik olduğunu bilmiyordum. Ayrıca ben nereden bileyim Özge'nin bir bağlantı kurabileceğini?
Hani sen hiçbir şey hatırlamıyordun?
Ne var hatırladım. Türküyü söylerken. Ya da bilmiyorum, belki de sen fotoğrafı gösterdiğin için. Bilmiyorum Arat.
Ya bu kadar yani, öyle mi?
Değil. Senin var ya, benim de anlamadığım şeyler var Arat. Mesela eğer Nevbahar Özge'nin annesi ise Özge neden çocukluğundan beri annem öldü diyor herkese? O neden yalan söylüyor? Neden sen biricik Özge'ne Nevbahar'ı tanıdığını söylemiyorsun, yalan söylüyorsun? En çok da neyi merak ediyorum biliyor musun? Nevbahar şu an nerede?
Nevbahar nerede mi?
Evet.
<laughs> Vay be. <laughs> Jale, sen herkesi aptal sanıyorsun ama aptalın önde gideni sensin sen. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Nevbahar'ın şu an nerede olduğunu ben değil sen biliyorsun asıl.
Ben...
Bana bak, sakın inkar etme, benim canımı sıkma artık. Bak, bu saçma oyuna bir son vereceksin artık. Bak son kez uyarıyorum, seni doğduğuna pişman ederim. Tamam mı? Seni doğduğuna pişman ederim.
Senin bana şu söylediklerinin onda birini Özge'ne söylesen, bırak senin için savaşmayı, senin yüzüne bile bakmaz. Dün gece nasıl baktı sana? Ben görmedim mi? Sen görmedin mi? Buz gibiydi, buz. Sen gerçek aşkı buldun öyle mi Arat Giraylı? Kandır sen kendini. Bir tek sen kanıyorsun.
Her şey senin yüzünden oldu, senin. Özge senin yüzünden şüphelenmeye başladı benden. Bak, eğer Özge bu işin peşine düşerse, bizim tanışmamızın bir tesadüf olmadığını öğrenirse var ya...
Ne olur? Ne olur Arat?
Ne mi olur? O beş yıl boyunca kapalı tutulduğun yer var ya...
Seni göndereceğim yerin yanında cennet kalır, cennet.
Sen, sen bu kadar kötü. Sen bu kadar acımasız olamazsın.
Niye olamayacakmışım? Kaç yılımı geçirdim ben seninle. En iyisinden öğrendim nasıl olacağını. Ya. Şimdi al şu eşyalarını. Geldiğin gibi kimselere görünmeden çık git buradan. Bakma öyle, çık git.